43. Bab. Ya men huve ileyhi yehrabul haifun. Ey korkanların, korktuklarından kaçıp kendisine yöneldiği kimse! Beni insi ve cinni şeytanların şerrinden, gelecekle alakalı korkularımdan ve maddi manevi korktuklarımdan emin eyle. Senin korkun haricindeki tüm korkuları gönlümden çıkar. Korku hususunda nefsimi rızana uygun şekilde terbiyeye beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya men huve ileyhi yefze'ul muznibun. Ey günahkarların dehşete düşüp affetmesi için kendisine yöneldiği kimse! Beni günahının ve çekeceği azabın farkında olup vakit kaybetmeden af için sana yönelen kullarından eyle ya Rabbi. Ya men huve ileyhi yaksidul munibun. Ey müniplerin kendisini maksat edindiği, beni günahlarından tövbe eden, tövbesinin kabul için emrettiğin şekilde yaşamaya çalışan münib kullarından eyle ya Rabbi. Ya men huve ileyhi yelce'ul asun. Ey asilerin sığınıp kendisine yöneldiği kimse! İsyankarlığıma rağmen beni de koruman altına al. İsyankarlığa meylettiren özelliklerimi rızana uygun şekilde düzeltmeye beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya men huve ileyhi yergabuz zahidun. Ey imtihanı kazanma uğruna dünya zevklerinden vazgeçenlerin arzulayıp kendisine yöneldiği kimse! Beni de zahitlerden olup senin arzulayanlardan eyle. Dünya zevkleri uğruna imtihanını gereklerini yerine getirmekten uzaklaşanlardan olmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men huve fihi yetma'ul hati'un. Ey hata edenlerin ümit edip kendisine yöneldiği kimse! Sana karşı çok hatalar olan ben günahkar kulunu da affeyle. Kapından ayrılmama müsaade etme. Hatalarımı düzeltmeye beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya men huve yeste'nisu bihil müridun. Ey kendisini arzulayanlara kendisini sevdiren kimse! Beni seni seven, senin de sevdiğin bir kul eyle. Senin sevginle kalbimi doldur. Başka sevgiler peşinde koşmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men huve yeftehiru bihil muhsinun. Ey ihsan şuuruyla kendisine yaklaşanlarla iftihar eden! Beni çokça iyilik yaparak ve rızana uygun şekilde hareket ederek övgünü kazanan kullarından eyle ya Rabbi.
Ya men huve aleyhi yetevekkelül mütevekkilun. Ey mütevekkillerin kendisine tevekkül ettiği kimse! Beni her türlü konuda sana tevekkül eden kullarından eyle. Senin rızanı kazanacak şekilde nasıl tevekkül etmem gerekiyorsa beni buna muvaffak kıl ya Rabbi. Ya men huve yeskünü bihil muqinun. Ey kendisine güvenip kanaat edenlere sükunet veren kimse! Beni hakkında takdir buyurdukların ile kanaat eden, başka şeylere tamah etmeyen, açgözlülük yapmayan, verdiğin rol, sorumluluk ve vazifelerin hakkını vermeye çalışan, yerine getirmesi gereken farz vazifeler varken üzerine vazife olmayan işler peşinde koşmayan kullarından eyle ya Rabbi. Kalbime sekine ihsan eyle ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman ecirna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden koru ya Rabbi.